Arkadaşlar Bektaş Gayrimenkul'den herkese selamlar. Ee, Didim'in yağmurları başladı. Biz bu yağmurda da olsa çekimlerimize devam ediyoruz. Çünkü biz burayı yağmurlar için ve güneş için seviyoruz. Şu anda dubleks daire parasına bir villa tanıtımı için buradayız. Ara bir villa, sadece bahçe kullanımımız yok denecek kadar az ama fiyatımız altı milyon altı yüz elli bin lira. Bu paraya teras dubleks almaktansa üç katlı bu üç artı bir villayı alabileceğinizi düşündüğümüz için siz değerli dostlarımıza bunun tanıtımını gerçekleştirmek için buraya geldik. Evimizin resmi evrak eksiği yok. Isı ses yalıtımlı görmüş olduğunuz teras komple size ait, pergolesini yapıp isterseniz cam mekanına da çevirip kış bahçesi haline getirebilirsiniz. Hava şu anda yağmurlu ve puslu olduğu için göremiyorsunuz. Karşı taraf komple deniz manzaralı. Aşağıda kubbesi görünen yerlerde Mavişehir Gümüşkum plajı. Daha fazla ıslanmadan içeriye kaçıyoruz. En üst katta çok geniş büyük bir yatak odamız var. İsterseniz ikinci salon olarak kullanabilirsiniz. Burada ebeveyn banyosu mevcut. Müteahhitimizi tek hatası bizim gördüğümüz kadarıyla bu odaya merdivenden çıktığımızda bir kapı ile bölmemiş olması. Alan arkadaşımız eğer beğenirse, isterse bunu da ücreti karşılığında biz kendisine e, yapacağız ki buradaki ekolu ses komple aşağı duyulmasın diye. Evimizde kat kalorifer tesisat sistemine kadar her şeyimiz hazır, sinekliklerimize kadar takılı, iskan alınmış, resmi evrak eksiği yok. Sizler için çöpsüz zoom arkadaşlar buralar. Zeminlerde altmışa yüz yirmi granit kullanılmış. Evin bütün yaşam alanlarında aynı malzeme kullanılıyor. Hani diğer şey yaptığımız çekimlerde veya izlediğiniz başka çekimlerde gördüyseniz bazen yatak odalar parke oluyor ama burada evimizin tamamı altmışa yüz yirmi granit. Burası orta kat. Burada iki adet yatak odamız, bir tane ortak banyo tuvaletimiz var. Oda metrekareleri çok güzel. Yani e, Didim'in içerisinde bu metrekarede teras dubleks bulma şansınız yok. Ama biz size teras dubleks fiyatına bu villayı pazarlamak için geldik. Umarım beğenirsiniz. Evimizde çok böyle gözü yoracak renk ahengi yok. Gayet düzenli, beyaz ve andresit ağırlıkta. Çok da hoş görünüyor göze. Bölge olarak burası Fener Caddesi'ne yaklaşık yüz metre, liman yoluna da iki yüz elli metre yürüyüş mesafesinde. Merkezi konumdur. Bölgede market, toplu taşıma vesaire her şey var arkadaşlar. En yakın turistik alan Apollon Tapınağı. Buradan da en yakın plaj iki buçuk kilometre mesafede. En alt kata girdiğimizde burası giriş bölümümüz. Ee, burada da yine ortak kullanım için bir tuvaletimiz bulunuyor.
Merdiven altlarını zaten standart olarak bütün villalarda görüyorsunuz. Burayı e, tuvalet olarak değerlendiriyorlar. E, simetri olarak gayet güzel, geniş bir salon ve mutfağımız var. Burada Amerikan mutfaklı, e, çok aşırı büyük bir mutfak değil ama ihtiyacınızı hayli hayli karşılayacağını düşünüyoruz. Yapı cidden çok güzel, çok şık olmuş. Sadece tek handikapımız bahçenin olmayışı. Burada toplamda üç adet villamız vardı. iki villamız satıldı. Sadece ortadaki villamız bulunmakta. İki ön taraftaki villamızda yaz kış yaşam var. Görmüş olduğunuz üzere evimizin önünde bahçe payı sadece bu kadar. Onu da güzel bir peyzaj alanı olarak değerlendirmişler. Ama yapısal olarak dubleks dairesi, daire parasına olduğu için sizlere burayı tavsiye ediyoruz. Hemen arkadaşım biraz da şöyle dışarıdan alsın. Dış cepheyi de en azından dış cepheyle ilgili fikriniz olsun. Buralar son dönemde çok hızlı gelişen bölgeler. Biraz yol problemi var ama onları da belediye yavaş yavaş hallediyor. Zaten bu şekildeyken aldığınız için uygun fiyatlı oluyor. Bundan sonraki zamanlarda zaten bu fiyatlara ürün bulma şansınız çok zor. Yine tekrar ediyorum, evimiz altı milyon altı yüz elli bin liradan pazarlıklı. E, pazarlığı mülk sahibiyle birlikte var. Sayfamızı beğenmeyi, bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.